Ya Rabbel Alemin, her türlü övgü ve hamd yalnızca senin içindir. Yaratıcımız, yüce ve kudretli olan Rabbimiz, sen her zaman bizlere rahmetinle muamele ettin. Bizi sayısız nimetlerle kuşattın. Ama bizler çoğu zaman gaflete düştük. Senin verdiğin nimetlerin kıymetini unuttuk. Şu an kalbimizden gelen tüm samimiyetle sana yöneliyoruz. Her türlü eksikliğimizi, hatamızı, günahlarımızı bağışlaman için sana dua ediyoruz. Bizi her türlü yanlış yoldan, karanlık düşüncelerden ve kötü niyetlerden uzak tut. Kalbimizdeki her türlü sıkıntıyı, kaygıyı, korkuyu ve korkularımızı senin kudretinle al, içimizi aydınlat, kalbimizi ferahlat ve içimizdeki her tür beladan ve dertten bizleri uzak eyle Allah'ım. Sen her şeyin hayırlısını bilensin, her şeyi en güzel şekilde yaratan sensin. Dünyadaki her türlü sıkıntı ve zorluk geçicidir ama senin rahmetin sonsuzdur. Bizim bu dünyada karşılaştığımız her türlü dert ve sıkıntıya karşı sabır vermeni, her zaman senin adını anarak huzur bulmayı nasip eyle. Her türlü sıkıntıyı aşabilmemiz için kalbimize sabır ve güç ver. Hayatımızda karşılaştığımız zorluklar karşısında cesaret ve güvenle yalnızca senin yardımlarına sığınarak sabır göstermemizi sağla. Her şeyin zamanla düzeleceğini ve senin rahmetinin her zaman yanımızda olacağını bilerek kalbimizi huzur içinde tut. Bizi ve sevdiklerimizi her türlü kazadan, beladan, sıkıntıdan ve hastalıklardan koru Allah'ım. Sağlığımızı, bedenimizi ve ruhumuzu koru. Bize her türlü sağlık, mutluluk ve huzuru ver. Ya Rabbel Alemin, rızkımızı bol, helal ve bereketli kıl. İşlerimizde kolaylık ver. Her adımımızda senin rızanı kazanmaya niyet ederken, iş ve ticaret hayatımızda bereketi daim kıl. Bize iç huzuru, kalp rahatlığı ve her işimizde doğruluk, dürüstlük ve helallik nasip eyle. Bu dünyada her türlü dünyevi arzulardan ve fazlalıklardan bizi uzaklaştır. Bizi senin yolunda, senin rızanı kazanacak şekilde yaşamaya yönlendir. Kalbimizi senin sevginle doldur. Gönlümüzü sadece sana yönelt. Her türlü dünyevi hevesi ve boş arayışları kalbimizden çıkar. Bizi sadece senin yolunda doğru bir kul olarak yaşat Allah'ım. Amin.